Bu kitapta nikotin tanımlanmış. Neden sigara içiyoruz? 20 dakika önce içilen sigaranın nikotinin yoksunluğu yeni sigarayı çağrıştırıyor. Yeni sigarayı çağırıyor. İkamelerden uzak durun. Sakızdır, işte elektronik sigaradır. Bunların ne kadar faydasız olduğundan bahsediyor. Ve hastalıkla korkutmadan sigaranın ne olduğunu anlatarak sigara bırakıp dünyada sigarayı bıraktıran bir uzman kitabı. Türkiye'de birçok yerde bunun çok iddialılar adamlar. Sigarayı bırakıyorsunuz, gidiyorsunuz. Ayrılıyorsunuz. Hayatınızın bir döneminde sigaraya tekrar başlarsanız geri dönüp parasını geri alabiliyorsunuz. Bu kadar iddialı bu adamlar. Önerdim çevremde. Öğretmen olan bir hastam sigarayı bıraktı. Hala da içmiyor. Bunu okuyarak sigaradan kurtulmak mümkün. Çünkü bu önemli bir halk sağlığı sorunu.